Ben İsmail Yıldırım. bin dokuz yüz seksen darbesinden bir yıl sonra Türkiye'yi terk ettim. Yılmaz Güney'in kaçırılması organizasyonu için Lübnan'a geçtim. Fakat bizim hazırladığımız projeyle değil, başka bir projeyle Yılmaz Güney Fransa'ya çıktı. Daha sonra ben de e, Duvar filminin yapımı süresinde Fransa'ya gelerek çalışmaya başladık. Ben bin dokuz yüz seksen üçten itibaren resim ve heykel yaparak Fransa'da hayatımı sürdürmeye devam ettim. Yaklaşık yirmi yıl Türkiye'ye gelemedim. Büyük depremden sonra da Türkiye'ye girip çıkma işim başladı. Yılmaz Güney ile tanışmamız Ulucanlar Cezaevi'dir. Ankara Ulucanlar Cezaevi'nde beraber yattık. Orada belli bir arkadaşlık ilişkimiz oluştu. Ben cezaevinden çıkınca bazı dergilerde okuduğum yazılarından ötürü kendisiyle görüşme ihtiyacı hissettim. Bu anlamda Toptaşı ziyaretine gittim. Toptaşı'nda karşılaştık yeniden. O noktadan sonra e, Ekim Birlik Yayınları, Güney Yayınları, bunlarda yönetici gibi çalıştım. Fakat bunların hiçbirisinin tabii ki şeyi yoktur. E, resmi bir belgesi yoktur bu çalışmaların. Bir de e, Yol, Düşman, daha sonra da Duvar filmlerinde çalıştım. Fakat bu çalışmalarda herhangi bir e, artistik veyahut da sinema görevi değil, tamamen finans, organize işleri şeklinde çalıştık. Böyle bir ilişkidir bizimkisi Yılmaz Güney'le. Ee, Yılmaz Güney'le ilk tanışmamız e, Ulucanlar Cezaevi'dir. Ulucanlar Cezaevi'nin o günkü koşullarında sanırım en genç mahkum bendim. Hatta Yılmaz Güney o e, beyaz dişleriyle böyle bana gülerek dedi, abi benden de devrimci olur mu? <laughs> Böyle şakalar yapardı. Dedim abi siz zaten devrimcisiniz neden? Varsın olsun dedi, ben yine de bir sorayım sana. Böyle bir insandı. Mütevazi e, ve sempatisini bana karşı böyle belirtmişti. O dönemde cezaevi bir de şeydi yani. Değişik e, siyasi örgütlerden e, üst düzey arkadaşların bulunduğu bir yerdi. Söz gelimi T A K'dan Osman Bahadır, Hacı Tonak, Hasan Ataol gibi arkadaşlar oralardan geçtiler. Niğde cezaevinde yatıyorlardı ama tedavi maksadıyla oralara geldiler. Öte taraftan Günzileli, Doğan Yurdakul, Tisip'ten Ali Kar, Devrimci Yol'dan Taner Akçam vesaire vesaire epey bir insan geçti. O sıralarda oralarda çok ciddi bir e, siyasi tartışma ama seviyesi yüksek, insanların birbirini dinlediği bir dönemden geçtik. Benim Yılmaz Güney'le arkadaşlığım öyle bir dönemde başlar. Yani birbirimizi anlamıştık, birbirimizi dinliyorduk. Şeye geçersek sizin sorunuza. Niye ben Yılmaz Güney'i Toptaş cezaevinde ziyaret etme gereği duydum? Ee, birincisi ben de o dönemde e, ikircikliydim dünyada olup bitenlere karşı. Sovyetlere karşı herhangi bir ikirciliğimiz kalmamıştı. Sovyetler bizim için artık devrimci bir siyaset takip etmiyordu. Ama Çin'e karşı da Arnavutluğa karşı da bizde e, endişeler vardı. Yılmaz Güney'de de vardı bu. Yılmaz Güney'in e, yazıları arasında özellikle e, devrimci demokrasinin altının çizilmesi benim için önemliydi. Yani sosyalist e, dünyada demokrasi pek tartışılmıyordu. Üzerinde fazla durmuyorduk. Yılmaz Güney'de bu vardı. Mesela Yurtsever Demokrat, Devrimci Demokrat gibi isimler koyarak çok fazla uzun erimli olmasa da böyle dergiler çıkardık Yılmaz Güney'le birlikte on iki Eylül'den önce. Ekim Birlik o dönemde e, bizim legal yayınlarımızı çıkardığımız bir yapıydı. Ama orada yalnızca siyasi olan yazılar çıkardık. Bir de Güney yayınları vardı ki orada da daha çok roman, şiir türünden e, kitaplar bastık. İşte ben o dönemde bu işlerle uğraştım. Yani Yılmaz Güney'in çevresinde veyahut da o arkadaşlar çevresinde bunları yaptık biz. Şimdi şöyle, orada e, ciddi kavgalar falan olmadı bizim dönemimizde en azından. E, en azından ben hatırlamıyorum olmuş olsa da. Fakat e, Yılmaz Güney'de benim gördüğüm mümkünse ikili üçlü tartışmalardı. Bu tartışmalarda ise e, daha mümkünse tansiyonu sıfıra indirerek dostça, arkadaşça bir tartışmaydı.
Ve ben e, Yılmaz Güney kadar e, karşısındaki insanı kuşkuyla dinleyen, acabalarla dinleyen az insana rastladım. Yani karşısındaki insanın söylediklerinin doğru olabileceğine inanarak bakardı. Oysa biz sonraki hayatımızda çok gördük bu, bu tür tartışmaları. Ee, yani tartışma bir şeydi. Münazaraydı tartışmadan çok. Karşımızdaki muhatabımızın doğru söyleyebileceğine dair en ufak bir e, şeyimiz yoktu, inancımız yoktu. Biz kulaklarımızı tıkamıştık. Zaten bizim bildiğimiz bir şey vardı. O vatandaşı tav edebilirsek veyahut da iki bir ona karşı tartışmalarda galip gelebilirsek gelirdik yani. Durum oydu. Yılmaz Güney böyle değildi. Yılmaz Güney e, özellikle Osman Bahadır'la tartışmalarını hatırlıyorum. Son derece uzun, e, karşılıklı e, bir diyalog olarak geçerdi. Ve uzun uzun olurdu bu konuşmalar ve çok saygılıydı. Yılmaz Güney'in ortak bir başka bir özelliği de şeydi. Yaş olarak bizden büyük olduğu için herkes ona abi derdi. Alışkanlıklarımız, işte töremiz vesaire. O da onu dengeleyebilmek için o da bize abi derdi. Yani böyle bir denge kurardı arkadaşlarla arasında. Ben çok iyi hatırlıyorum Güncileli ile ve bu arkadaşlarla, Osman Bahadır'la, hepsiyle çok ciddi tartışmalar yaptı ve bu arada da düşüncelerinde ciddi açılımlar sağladığına inanıyorum. Şimdi e, o günün koşullarında e, bizim en çok tartıştığımız e, iki sorun oldu. Birisi Kürt meselesiydi. Birisi de e, sosyal emperyalizm meselesi. Ve bu tespitler etrafında kim dosttur, kim düşmandır. Mesela o dönemde e, T K P ve P D A veyahut da Doğu Perinçek grubu e, birbirlerindeki arkadaşlık ilişkisini siliyorlardı giderek. Birbirlerini faşist olarak nitelemeye doğru zaten gittiler. Daha sonra başka gruplar da bu işlere katılarak o yetmişli yıllarda, yetmiş yedili yıllarda çok ciddi cinayetler işlediler, birbirlerinden insan vurdular. Şimdi Yılmaz Güney bu meselelerde çok temkinliydi. Yani e, aydınlıkçılarla da, T K P'lilerle de, devrimci yolla da mülayim ilişkiler götüren ve herkesin devrimci olduğunu ama bu meselede e, politik, ideolojik düşüncelerde karanlık noktalar olduğundan insanların tartıştığını ama niyet anlamında herkesin devrimci olduğunu, bunun ancak dost tartışmalarıyla aşılabileceğini söyleyen bir mantığı vardı. O dönemde mesela Yılmaz Güney Kürt meselesindeki görüşlerinin gelişmesinde Osman, Osman Bahadır'ın düşünceleri ciddi e, katkı sağlamıştır Yılmaz Güney'e. Çünkü e, Osman Bahadır o mesele üzerinde T A K O içinde e, uzmanlaşmış, çok çalışmış bir arkadaştı. E, Yılmaz Güney'in sonraki geliştirmiş olduğu Kürt tezleri, e, tezlerinde baktığımda ben Osman Bahadır'ın izlerini görürüm. Bu bir zaaf anlamında değil. Bu iki insanın, iki devrimcinin konuşmaları süresinde birbirlerine yakınlaşmasıyla alakalı bir şeydir. Zaten Yılmaz, e, Osman Bahadır dışarı çıktıktan sonra ben ikisinin görüşmesi doğrultusunda bir çalışma da gösterdim, çaba da sarf ettim. Çünkü Osman da tahliye olmuştu. Fakat bu işleri başaramadan şey geldi. on iki Eylül geldi. O görüşme sağlanamadı mesela Osman'la Nihat, e, Yılmaz Güney arasında o görüş sağlanamadı. Bile, bilmiyorum yani açıklık getirebildim mi? Yani konular daha çok e, sosyalizmin sorunları ve Kürt meselesinin sorunları o zaman cezaevinde çok e, öne çıkan iki konuydu. Şimdi Yılmaz Güney'in e, sineması, yani benimle beraber olduğumuz dönemde yapılan e, çalışmalara tanıklığım şöyle özetlenebilir. Biz düşmanı çekerken aslında kaçışa bir hazırlıktı. Yani Yılmaz Güney yurt dışına çıkarken bir bagajla çıkmak istiyordu. Bu düşman filmiydi o hesapta. Çünkü biz Maraş katliamından sonra Türkiye'de demokrasi güçlerinin kaybedeceğine dair bir yazı yayınladık. Çünkü görünüşte demokrasi güçleri olarak sayabileceğimiz herkes birbirine düşmandı. Mesela Devrimci Yol Kurtuluş'tan insan öldürüyordu. T K P bilmem kimle bilmem ne yapıyordu. O günler şeydi yani herkesin birbirini e, yani düşman ilan ettiği günlerdi. Böyle bir ortamda e, Türkiye'de bir denge oluşmuştu. Demokrasi güçleriyle antidemokratik güçler arasında. Diyalektikte biliriz ki denge geçicidir. Esas olan dengesizliktir. Ve biz bu dengenin demokrasi güçlerinin aleyhine bozulacağını tespit ettik Yılmaz Güney'le. Yani önümüzde daha karanlık günler olduğunu, bir e, cuntanın olabileceğini düşündük. Bu uğurda da biz şeye başladık. Yani Yılmaz Güney'in yurt dışına kaçırılması, filmlerin negatiflerinin çıkarılması vesaire vesaire. Bunlar üzerine çalışmaya başladık. Mesela ben o dönemde daha çok Filistinlilerle görüşüyordum bu iş için. Bir de Süleyman Cihan'la görüşüyordum. Belki Kıbrıs, Güney Kıbrıs'tan bir çıkış yapılabilirdi. Ee, Süleyman Cihanlar öyle bir ilişkilerin olduğunu söylüyorlardı. Şimdi bu şartlarda e, düşmana başlandı. Düşmanın senaryosu bence güçlü bir senaryodur. Yılmaz Güney de o senaryoya çok güveniyordu. Fakat çekim sürecinde aksamalar oldu. Yani bu aksama daha çok yönetmen ve oyuncular arasındaki ilişkilerden kaynaklı bir aksamaydı. Detaya girmeye gerek yok çünkü magazin olur o. Bu aksamadan dolayı film iyi yönetilemedi. Ve Yılmaz Güney'in beklediği film çıkmadı. O zaman alelacele yeni bir filme girdi. O da Yoldu. Ama yola girerken, bu benim düşüncem, daha garantili olmak istiyordu. Çünkü bagajı sağlam olmalıydı giderken. Bu dönemde Erden Kıral'la işe başlandı. Ben detaylarını bilmiyorum. Ama Yılmaz Güney bir asistan arıyordu kendisine. Yani bir yönetmen değil, bir asistan arıyordu. O asistan Yılmaz Güney'in düşüncelerini, sinema mantığını aktarmalıydı. Erden Kıral kendi filmini yapmaya başladı. Bu anlamda Erden kendi açısından haklı. Ben yönetmensem ben yaparım filmimi dedi. Ama Yılmaz Güney de yok abiciğim, ben benim filmimi istiyorum dedi. Bence e, kopuş budur esas itibariyle. Detaya yine gerek yok. Fakat yolu yapan arkadaş e, etik davranmadı. Şundan dolayı etik davranmadı. Zaten Yılmaz Güney'in asistanıydı. Asistanlığını da harfiyen yerine getirdi. Film bittikten sonra bu arkadaşın yurt dışına çıkarılabileceğine dair biz garanti verdik. Gelmek istemedi. Milliyet Gazetesi'nde sık sık rastladık. İşte Şerif Gören beyanat veriyor. Yılmaz Güney benim filmimi çaldı, şu oldu, bu oldu filan. Ve o, o günün o karanlık ve sıkı döneminde buna cevap da veremiyorsun. Oysa filmin jeneriğinde yazıyor yönetmenin kim olduğu. Yönetmen Şerif Gören. Değil mi? O zaman nasıl çalınmış oluyor bir film? Ama faşist bir yönetim var. Yılmaz Güney'in çıkması gerekiyor. Onun için sağlam bir bagajla gitmesi lazım. Türkiye'yi tanıtması lazım. Onun için kaçırılıyor. Yani Yılmaz Güney orada ne yaptığının farkındaydı. İçi de acıyordu. Çünkü bütün oyuncular, bütün herkes, kimse bilmiyor filmin nereye nasıl gideceğini. Ve gitti film. Ama o günün koşullarında bu bir mecburiyetti yani.
Ve o mecburiyetin içinde ekşi şeyler var tabii ki. Ama anlamamız lazım. Ama Yılmaz Güney şunu mu yaptı yani? Ee, e, orada yani yönetmen diyor kendi adını koymadı ki. Herkesin adı yerli yerindeydi. Fakat ulu ağacın gölgesinde ot bitmez. Yılmaz Güney orada yalnızca senaryoyu da yazsa o film Yılmaz Güney'in olur. Toplum tarafından öyle kabul edilir. Anlatabildim bilmiyorum. Şimdi şey yani sorun nedir? Ee, yani işte herkesin adı yazıyor. Film çıkmış, yapılmış, ne olmuş? E, tabii ki şu bir sorundur. E, yönetmen kurgulamadı filmi. Yılmaz Güney kurguladı. Yani montaj, dublaj Yılmaz Güney tarafından geçti. Anlatabiliyor muyum? Onun, onun için yani e, bir eksiklik, e, ekşime var orada, bir eksiklik var ama o da o günün koşullarında olan bir şey. Yani Yılmaz Güney cezaevinden kaçıyor. Türkiye'de insanlar öldürülüyor. Cezaevleri dolu insan. Şimdi bu koşullarda bir mücadele sürdürülüyor ve o zaman e, büyük bir gök gürültüsüyle patlıyor e, Yol filmi Avrupa'da. E bundan daha güzel bir şey olur mu? Ama bu da e, yönetmeni gölgede bırakıyor. Yani o, o problem şurada. Ben neredeyim burada? Yani gazetelere şey yazıyor, çiziyor. Tamam jenerikte adı var ama popüler hayatta kimse Şerif Gören'i tanımıyor, bilmiyor. Yılmaz Güney diyor. Bu da e, kaçınılmazdır. Yani sen öyle ulu ağacın gölgesine girersen görünmezsin yani. Ya girmeyeceksin ya da girdikçe, girdiğin zaman da onu kabulleneceksin. Bence kabullenmeliydi. Ee, yurt dışına gelmemesi belki iyi oldu. Çünkü gelseydi belki de yok olup giderdi. Burada kendine göre filmler yaptı. Ama hiçbir zaman Yol gibi bir film yapamadı. Değil mi yani şimdi bir de o var yani. Demek ki Yılmaz Güney olmasa yol olmayacak yani. Onu da hesaplamamız gerekiyor. Ama en aşağılık şeyle e, işte o günkü e, kara basına çerez oldu. Kötü şeyler konuştu. Yanlış yaptı yani. Duvar e, çok zor koşullarda çekildi. Her şeyden önce çok az e, profesyonel insan vardı. Oyuncuların çoğu sokaktan toplanmıştı. Özellikle Berlin'deki e, sokağa düşmüş e, Türk çocuklarından oluşuyordu. Ve bu insanları idare edebilmek kolay bir iş değildi. O anlamda zaten Fransızlar bizimle hafiften dalga geçmeye başladılar. Türk gibi film çekmek ismini koydular. Fakat e, o film sürecinde Yılmaz Güney'in zaman zaman yirmi dört saat uyumadığına tanık oldum.
Biz de uyumuyorduk zaman zaman ama o da hiç uyumadı. Ve bu filmi kaneviçe gibi işledi. Ben Duvar'ın çok büyük bir film olduğuna inanırım. Ama öyle bir dönemde çıktı ki bu film, şanssız bir dönemdi. Turgut Özal her şeyden önce Fransa'yı yeniden satın almıştı, İhaleler vererek. İki, e, Fransız entelijansiyası e, Yılmaz Güney'in orada bir yıldız gibi parlamasını hazmedememişti. Onun için herkes çullandı üzerine. Ve Türkler de çullandı. Ve Türkler e, özellikle niye Mamak değil, niye Diyarbakır değil de Ankara'da çocuklar noktasından yaklaştılar. Bence son derece sekter ve yanlış yaklaşımlardı. Her neyse bunları geçelim. Yılmaz Güney sineması son derece küçücük detaylarla da örülü bir sinemadır. Bir kanaviçe gibi işler sinemasını. Mesela cezaevinin megafonlarına bana Şükrü Tekbaş yazdırdı. Megafonların içinde Şükrü Tekbaş yazıyor. Ne iş abi, nedir bu dedim. Dedi ki Şükrü Tekbaş dedi beni devrimci yapan insan, benim öğretmenim. O bana bütün kitapları okuttu. Şimdi dedi bu filmde dedi dünyaya sesleniyor Şükrü Tekbaş. Bunu söyledi. Bir de bu filmde çok ince bir detay, kimse dikkat etmez ama bir gün satır satır incelenirse görülür. Çocuklar cezaevine girerken, daha doğrusu herkes cezaevine girerken profilden ve cepheden fotoğrafları çekilir. Altına da bir kayıt düşülür. Girdiği tarih, numarası filan yazılır. O tarih, çocukların önünde çekilen o tarih, yani sanki Türkiye cezaevine konuluyor. Öyle bir metafor yapıyor. Ee, on iki Eylül Anayasası'nın kabul gününün tarihidir. Böyle çok ince detayları vardır Yılmaz Güney'in sinemasında. Böyle hiç aklımıza gelmedik yerde böyle küçük bir detay çıkar. Duvar filmi e, bu anlamda küçük detaylarıyla birlikte de önemli bir film. Bana sorarsanız dünyadaki ilk elli filmden biridir. Belki çok garip gelecek size ama bence Yılmaz Güney'in en sıkı filmlerden biridir. Ama anlaşılmamıştır. Duvar filmi benim ölçülerimde iyi bir filmdir. Sürüden de güçlüdür, yoldan da güçlüdür. Şimdi biz nostaljiyiz.
Sürüde ve yolda bizim çok da bilmediğimiz bir alan çekiliyor. Ve kostümleriyle. Bizim karşımıza biraz da masal gibi geliyor o. Uzaktan bakıyoruz işe. Yol ve Sürü gibi filmler tabii ki güzel filmler. Ama bir destan gibidir. Bir masal gibidir. Oradaki kostümler, ondan sonra şeyler, köyler, o insanların ilişkileri, bunlar, bunlar da biz detayları fazla yakalayamayız. Çünkü biz şehirde yaşıyoruz. Duvarsa bizi bir hapishaneye alıyor. Ve biz de o insanlarla birlikte hapishanedeyiz. Nefes alamaz duruma geliyoruz. Tabii ki eğer bir eğlence olarak düşünüyorsak çok zor bir film. Bu anlamda eğlence filmi olarak güzel bir film olduğu söylenemez Duvar'ın. Ama Duvar sinema olarak güçlü bir sinema. Duvar oradaki e, metaforlarıyla, insan ilişkileriyle, kurgularıyla çok önemli bir sinema. Şimdi mesela Duvarın Ardı diye bir film var. O film benimle başlar, benimle biter. Tabii o zaman çok gençtim, saçlarım böyle değildi. Yılmaz Güney ile volta atan bir adam vardır. Başlangıç odur. O benim. Bitişte grupla Yılmaz Güney fotoğraf çektirir. O fotoğrafı çeken de benim. Fakat benim kendimin Yılmaz Güney'le hiçbir fotoğrafı yok. Ee, Duvarın Ardı çekilirken kurgulamada hileler yapıldı. Sinemadır bu. Yani kurgularsın. Bazı yerler attı, bazı yerlerde yan yana getirdiğin zaman ortaya sevimsiz bir insanı çizebilirsin. Ben e, olsaydım Yılmaz Güney'in yerinde e, arkama öyle bir kamerayı koydurtmazdım. Yani o anlamda e, ben e, Duvar filminin çekimi boyunca yapılan e, her şeyde tabii ki bir sürü amatörlükler var ama bu amatörlükler şeyden kaynaklanmıyor. Yılmaz Güney'in amatörlüğünden kaynaklanmıyor. Şartlarımız öyleydi yani. Onun için öyleydi. Duvar filminde bir adam vardır. Devrimciler koşu yaparken o da koşar arkada. Topal topal gider. O da Yılmaz Güney'in başka bir metaforudur. Bana derdi, ya abi ayağımızın iyi olmasını mı bekleyeceğiz yoksa topal topal yol mu alalım? Abi topal topal yol alalım derdim ben de. Çünkü o onu beklerdi, öyle dememi. Şimdi ee, biz orada filmi çekerken topal topal yol aldık. Mecburduk ona. Öyle yapmak durumundaydık. Elimizden gelen oydu. Yani onun, ama çok iyi bir film çıktı. Ben e, Duvar filmini çok seviyorum. Çok kaliteli bir film. O da aynı benim dediğim diyordu. Abi bu film dünyada en iyi elli filmden biridir abi. Bunu dedi bana.